He? Merhaba canlarım, merhaba. Nasılsınız? Bugün ben kuşburnu toplayayım bir kardeşlerim, akşam serini. İnşallah Naciye gelmez. Her gittiğim yere geldiği gibi. Naciye de buraya gelmez. Gelirse dövüşürük bu sefer Naciye'yle. Zaten kafam taklaşık Müge Anlı'dan kız Yusuf şunu. Yusuf kısar mısın?
Yusuf kız alacı.
Ah. Kuşburnu topluyoruz. Gelinli kaynanalı. Kız gelin.
Tamam.
Naciye gelmez inşallah. Bir döverim onu burada.
Gelirse döversin. Ben karışmam.
Sen de bana yardım etmez misin?
Naciye senin için, benim için değil.
Niye? Sen ne yapacaksın? Elin armut mu topluyor seni?
Ben karışmam.
Oldu ben döveyim sen bak.
Ne yapayım ana? Bana da bulaşacak.
E sen beni kurtarmayacaksın şimdi Naciye ben döversen.
Kurtarırım da fazla şey yapamam. En fazla isterim.
Ana bu gelinde de iş yok.
Dövebilirsek döveriz beraber.
Oo.
Anam kız!
Ana! Ağzına davul çıktının karısı. Yine mi geldin kız?
Çuvile Sultan ha rahat dur. Vallahi yalattırırım ha.
Bana bak seni öldürürüm bak Naciye. Ne bok yemeye geldin buraya?
Sen niye geldin kız?
Sus kız.
Yes.
Ne yapıyorsunuz kız, ne yapıyorsun?
Oh ne yapacağım?
Elinde kaşını
He?
Sana ne?
almış.
Kuş bunu.
Bu ağacı niye topluyorsun kız? Sabı var bunun, sabı sabı.
Kuş bunun sağsı olmaz sağ.
Var var. Seni şikayet edeceğim.
Git be. Bana bak bana.
Naciye rahat dur.
Yürü git.
Zaten Müge Anlı'dan şeyim ne geldin buraya?
Ne oldu Sultan, kızın nerede?
Sana ne?
He? Yine yok kızım bakayım.
Ay.
Yii, Kele bacım topladı komşular, komşular. Fırtına.
Tüh, Allah belanı vermesin senin.
Kız kız Naciye millet toplayacağım başımıza.
Ha, milleti başımıza toplayacak.
Hırsız mı?
Manyak.
Kız. Toplama kız, bıraksana benim kız.
Git başımızdan.
Git kız.
Kız Naciye dur dur.
Vallahi zumzu indiririm.
Ay diken battı bak rahat dur.
Şuna tiken.
Sultan. Senin kız nereye kaçmış? İlişme vallahi çivili.
Tikeni sokuveririm abi ya.
Çivili çivili.
Seni ha seni.
Senin kız nereye kaçmış?
Kocaya kaçmış, ne oldu?
Kime gitmiş kız? Zengin miymiş?
Sahne kız, sahne sahne.
Vey anam vey.
Niye yalandan?
Sultanın kızı kocaya kaçmış.
Müge Anlı'ya de yalan söylüyorsun pis şey.
Gerçeği söyledim, yalan mı söyledim?
He? Geri zekalı.
Armut dibinde beni az mı dövdün kız?
Ne oldu, ne oldu?
He?
Sahne, kızını anası döver de sever de.
He? Sen beni az mı dövdün?
Daha da rezil içerdin de komşuluk hatırına sus.
Puh, senin Allah belanı vermesin.
Tükürme kız.
Naciye.
Naciye bak rahat.
He.
Başımdan git Naciye. Vallahi seni öldürürüm.
Neler yaptı? Sus kız sen. Sen sus kız gelin. Vallahi gelinin beline bir kütük kütük
Ne?
Hele bir orada baksana ne yapayım
vururum ha.
Hey, bırak bak ben alayım.
ben. Ha, pislik köpek.
He, nasıl rezil oldun Sultan? Kız gitti gördün mü?
Hadi gelin gidelim uyan ki ağacı toplayalım hadi.
Tamam.
Bu manyak.
Kız nereye gidiyorsunuz beni bırakıp?
Senden mi uğraşacak kız la?
Senden kaç.
Kız!
Pislik senden kaçıyor işte.
Senden kaçıyor.
Kız beni bırakıp gitme.
Hadi gelin hadi hadi.
Hadi gidelim.
Al şu arabayı.
Kız dur.
Ana.
Allah daha dedikodu vardı gidemem kız.
Ne dedikodusu var?
Kız dur beni beklen kız.
Naciye sen ne verdin dedikodu?
Kız ben de geleyim.
Dedikoduyu sen yaparsın.
Ha Sultan benden kaçacağını mı zannettin? Yine geldim.
Allah belanı versin.
Sus sus.
Nereye gidersem
Söyle anlat. Rezil oldum müedem. Rezil rezil rüsva oldum müede. Seni hep rezil ettiler.
ver şunu bana. Aç sen ağzını.
He, rezil oldun.
Olduysan ben rezil oldum. Sana ne? Sen yaptın beni rezil. Pislik. Makası ver kız gelin.
Vururum ha. Vallahi vururum. Vallahi zım zım ettim mi gidersiniz.
Tamam.
Gelin bak şu Naciye'yi gözle.
Az çık kız şuradan.
Sus kız.
Çık kız.
Dur ha.
Vay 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 sultana bak.
İyileşme.
Vii!
Bak bana üleşme Naciye.
Bak vurursa
Komşular.
Naciye üleşme bana.
Komşular. Komşular.
Bak bak bak. Bak.
Hep rezil edeceğim sizi. Hep. Hep söyleyeceğim şimdi. Müheye nasıl çıktım gerçekleri anlattım.
Şunları şey al.
Nasıl gerçekleri anlattım Müheye.
Yalan konuştun, yalan yalan.
Yalan mı gerçek?
Yalan.
Az beni dövsün buzuk atmadın bana.
Yalancı köpek. Yalancı köpek.
Yalanmış. Ne yalanı kız? Ne yalanı?
Yalansın sen.
Her şeyi sen yaptın.
İşin gücün yalan dolan.
Naciye.
Hadi be.
Aç şunun ağzını.
Hadi her şeyi ben yalan yanlış yapmışım.
Şundan muhatap olma Feride.
Ben nereye yalan yanlış yaptım? Ben her şeyi gerçek söyledim.
Sus be. Pis.
Heh. Senin kızın kaçmadı mı?
Hoş.
Kaçmadı mı? Ha? Senin kızın gitmedi mi? O yönü bu yana, o yönü bu yana.
Düştüğü yere al şunu.
Ha, senin kızın gitmedi mi bu yana bu yana?
Hoş.
Ha?
Yalancı köpek.
Ha, beni az dövmediniz, beni az dövmediniz.
Ana ben şu tarafa geçeyim.
Seni yine döveceğim ben yine.
Oh! Dövemezsin sen beni.
Anne ben şu tarafa geçeyim.
Sen şunu tut tut oraya geçme sen.
Ha? Müge'ye gittim de gerçekleri nasıl anlattım ama Sultan.
Anlatsan ne olacak?
Kız hayatımda ilk defa şöhret oldum kız, bir programa katıştım sayende.
Sanki resmin var Naciye.
Allah belanı versin
Kız!
Bu da meşhur peşinde.
senin Naci.
<laughs>
Allah belanı versin.
Olsun acık bir şey. Sultan öyle değil mi? Reality show oldu.
Bana bak bak. Çivili sopayı aldım diye güvenme ona ha. O çivili sopayı alırsam münasip bir yere sokarım seni.
Vallahi vurdum mu gidersin ha. Kodum mu be? Vay onu gittin ha. Ha.
Pis şey seni.
Ne pisimiş.
Hadi be köpek.
Ne pisimiş? Gerçekleri söyledim ben.
Hadi.
Sen milleti dövüyorsun tarlalarda.
Adın kokmuş Naciye'ye çıktı, haberin yok.
Ne kokmuş, ne kokmuşluğum varmış. İşte bir kokmuşluğum yok.
Yalan, işi gücü milletin peşinde gezmek.
Hadi hadi. Gerçekleri söyledim, iyi yaptım. Herkes de beni alkışladı.
Senin işin gücün yok mu be?
Ha? Müge Hanım dedi ki seni dedi çok seveyim Naciye dedi.
Ha.
Dedi. Gerçekleri söyledi.
İnşallah sen de çıkarsın oraya da ben de seni rezil ederim.
Ben niye çıkacakmışım kız?
Seni göreceğim ben, göreceğim.
Benim evim, barkım, her şeyim var. Her şeyim, her şeyim.
Hı hı.
Senin gibi değilim ben.
Büyük konuşma. Çok senin gibi çok büyük konuşanlar var orada.
Hı. Bak benim çocuklarımın hepsi evli okumuş.
Senin kızın bak kocaya kaçtı.
Kaçtı da ne oldu? Kaçmadı benim kızım kocaya mocaya.
Bir de diyor ki cezaevine düşmüş. Ne düşmesi kız, ne düşmesi? Ne düşmesi?
Kız bana bak bana.
Kız!
Çık gelin şu önümden, bir tane çakacağım şimdi ona.
Aha çak çak çivili sopamla bir vurdum muydu? Ağrıya seriveririm pekmezini.
Bak Naciye, senin
Ha.
Naciye bak rahat dur ha.
gibi avara değilim ha.
Rahat dur benimki çivili.
<laughs> Çividen mi korkacaksın?
Siktir yürü.
Rahat dur kız.
Git lan. Şu geline bir şey söyle ha.
Gelinime kurban ol sen benim.
Rahat dur.
Vallahi zup zup vurdum mu?
Vur gelin vur.
Hani gelinin nerede senin? Gelini getirsene.
Niye getireyim? Benim gelinim senin gibi mi?
<laughs> Gelsin de döveyim bunu.
Pis. Git be git. Benim gelinim alışık böyle şey.
Gelinime kurban ol sen. Senin gelinin gibi çat çat gezmiyor sokaklarda.
Ha. Ha.
Pis.
Topla sen topla topla. Bizim muhtarın yerleri buralar. Sen görürsün. Sen görürsün. Sen topla.
Muhtar içsin sağ. Tamam mı?
Bravo! Nereye?
Kaç kız şunu iyi bir döveyim kaç.
Kız bu bayın kemiğine kız.
Ya onu al. Seni köpek seni ha seni. Seni köpek Naciye.
Vay zokkum çıkasıcalar vay vay.
Gelin gel bu yana bu yana.
Vay vay. Gel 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 azıcık yaklaş. Yaklaş yaklaş. Ay terlik gitti ayağımdan kız.
Baba.
Kız ayağıma bir şey battı kız.
Ya gördün mü bir kere? Ya Allah çarpıyor adamı.
Ana! Müge Hanım'a söyleyeceğim. Şiddet uyguladılar bana programa katıştım diye diyeceğim.
Sen daha Müge Anlı'yı nerede göreceksin? Şimdi koy.
Niye sen kızınla kavuşmaya gitmeyeceksin mi? O zaman arayıp da söylemeyeceğim mi Müge Anlı'ya ben?
Gideceğim. Sen daha bağlamazlar ki ilk bak.
He, sen hafta sonu şeyi.
Bulundu çünkü.
Pazartesi günü bağlanıp demezsem ki Müge Hanım bana saldırdı, beni dövdü demezsem sen gel. Seni rezil edeceğim, rezil.
Naciye sen kocan yok mu?
Hı.
Kocanın yanına gitsene yürüsene.
Yürü git.
Sana ne kız? Sana ne?
Ocağın yanına git.
Rahat bırak bizi.
Sen gitsene kocan yanına.
Senin kocanın nerede olduğunu sen biliyorsun.
Ay.
Şunun ağzına laf verme kız.
Tamam. Tamam gidelim.
Pisin ağzına laf verme. Lağım çukuru gibi zaten. Hoş.
Uy, demek kızına gelip kızına koca babası kavga ettiler ha.
Kız elime tiken battı git.
Kız bana ne tiken battıysa beni batırdım, kendi batırdım. Vii, Naciye, ha Naciye.
Hoş, hoş.
Hoş size hoş. Naciye size neler yapacak?
<coughs> Hoş, hoş, hoş.
Hoş da, hoş, hoş. Hoş da.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim.
Hoş da.
<coughs>
Daha dur, daha o programlara ben çok gideceğim. Ben çok gideceğim.
Bu karıdan çektiğim ne benim ya?
Ha.
Bak seni karakola şikayet edeceğim ha.
Görürsün. Git şikayet et, git.
Anla git buradan gidelim.
Git gerçekleri söyleyeceğim.
Uzaklaştım bu arada.
Neyse ben şimdilik gideyim.
Uzaklaştım alacağım senden. Gelme peşime.
Muhtar'a söyleyeyim, sen gör günü.
Hadi git söyle.
Muhtar şey yapsın sana.
Hadi görüşürük.
Yürü. Yürü yürü.
Alacıya kadar sizi kovalatacağım mahalleden.
Hadi hadi. Yürü.
Aha, görürsün sen. Aha da gideyim ben.
Köpek. Nereye gidersen git.
Aa, bunu da düşürmüşüz. Dur vereyim de. Bunu da alın.
Hadi be hadi.
Deliliyiz bu da. Bu da benim delilim.
Getir arabayı ben bakayım.
Al bunu düşürmüşsün.
Benim
Senin gelinin sakar sakar, al bak gelini yani. Benim gelinim asla yapmaz. Al.
Sus kız. Git şuradan.
Al.
Kafamızı karıştırdın hep.
Dengesiz bir gelinim var. Oh, oh.
Naciye bak rahat.
Vururum ha. Zum zum yapıştırırım. Belüver.
Kız şunun bacağına bir tane vursana aslında.
Sen şu arabayı şimdi şuraya bırak.
Hı hı. Daha nereye gidiyorsun hangi acı?
Bana kız bana.
Hayır kız içeri.
Kız!
Bana köpek seni sen ha seni. Yusuf. Her şeyin yardım oraya oğlum haydi.
Yusuf Naciye'yi kovala oğlum. Bak
Baba.
Ne?
Peşimizden gelme.
Geleceğim, daha çok geleceğim. Dur sen. Dur sen, daha geleceğim ben.
Naciye'yi kovala Naciye'yi.
Şunlara bak. Cingen mahallesi gibi bir çocuk ellerinde bir sağa gidiyorlar bir sol gidiyor.
Baba.
Kız kız.
Öldürürüm seni çıkartırım. Gel yavrum gel.
Ah ah ah.
Gel yavrum gel.
Ne fitneci fücursuz siz var ya siz.
Çocuğu korkutun pis Naciye. Koş.
Siz ne fitneci fücursuz. Kızı da kaçmış kocaya. Ha Sultan.
Sana ne?
Ha Sultan.
Sana ne?
Ha Sultan. Kızı da kaçmış.
Sen kendi kızına bak.
Benim kızım evli barklı.
Ha.
Hı hı.
Nasıl evlendi? Nereye kaçtı da evlendi?
Benim kızım kaçmadı ki.
Hı? Hı hı. Orayı oturttum ama burada işimiz yok bizim daha.
Gidene kadar otur.
Ya gidiyoruz ya. Burada
Haydi ben gireyim. Ne haliniz varsa görün bunu.
Hadi yürü git.
cehennemin dibine git.
Fotoğraflarınızı çektim, muhtara atacağım.
Ya at muhtara yürü.
Ama dur.
Cehennemin dibine kadar yolun var.
Sultan seninle bir dövüşü böyle gideyim.
Baba, vallahi keserim seni.
Kız ulan dur.
Öldürürüm seni.
Kesici deli cani.
Çevir çevir.
Ana o. Anam kız.
Kaçma kaçma.
<laughs> Eteğini niye kaldırın kız Naciye?
Nereye gidiyorsun şimdi? Buraya doğru gitmeyin ben.
Nereye gideyim? Gel kız.
Baba.
Kol yakala yakala.
Seni Allah belasını verecek.
<laughs> Naciye ne oldu? Etekleri mi tutuştu?
Sana kız.
<laughs>
Git. Şey südüklü.
Yusuf şu Naciye'yi kovala oğlum. Bak babaanne püh yaptı.
Südüklü. Südüklü Naciye.
Sensin bu sensin bak. Ben abi pijamam yapmazsın pijamam.
11 dakika.
Gel buraya gel.
Niye döveceksin mi?
Dur.
Evet. Can ailem, güzel ailem. Naciye dayağı yiye yiye gitti. Burası da böyle Hürriyet Mahallesi'nin arka tarafı. Yusuf burada böyle oturuyor. Annemler o arka tarafa gittiler. Oradan gelecekler. Hah. Böyle işte biz de buralarda oturuyoruz. Hem manzarayı görün biraz hem sohbet edelim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Vloglara bol bol yorum, beğeni yapın. Destek olun bize. Biz zaten başka bir şey istemiyoruz sizden. Bol bol destek istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Evet. Böyle işte. Gördüğünüz gibi bizim mahalle. Yine olaylı bir mahallemiz var. Burası top sahası arkadaşlar şurası. Burada çocuklar top oynuyorlar. Buradan yukarı zaten Hürriyet Mahallesi'ne çıkıyorsun. Yusuf da burada yanımda oynuyor. Bak çalılar, manzara ne güzel. Ne oldu alacığım? Ne oldu alacığım? Ne oldu minnak Yusuf? Ne oldu kuşum? Ne oldu kuşum? Ne oldu Yusuf?
Yardımınızı bu çocuk için yapacaksınız. Bunun için de sadece vlogları izleyip beğeni yapıp yorumları yapmanız yeterli. Bol bol da vlog çekmenin bol bol yorum yapıp beğeni yapmanız yeterli. Keşfete zaten atacaktır. Reklamları atlamadan izleyin kuşlarım. Bu bizim için çok önemli. Videoya kazandırır. Onun dışında başka bir şey yok. Müge Anlı vlog gelecek yakın zamanda. Onu da buradan söyleyeyim. Aklımızda yine bir düşünce var ama şu Yusuf'un okul şeyi var. Yarın bir ona da gideyim. Ondan sonra normal vlogumuzu çekeceğiz tabii ki. Hayat mücadelesi, koşturma devam. Siz de biliyorsunuz. Kolay değil yani. Koşturuyoruz. Burada işte bu tarlalar bizim mahallenin üst tarafı. Burada kimse olmaz. Hava zaten kararıyor gitgide. Şimdi yavaş yavaş onlar da gelsinler, eve geçeceğiz. Öyle yani. Bir de okul saatlerinden dolayı şimdi biliyorsunuz artık insanlar erken yatıyorlar. Çocuklar okula giden aileler var. Ama Alman yani yurt dışı saatine göre de bir saat onlar gerideler. Biz ilerideyiz. İşte onu nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Kuşum. Gerçekten. Canlı yayınları bir saat ileri alalım diyoruz 21.30 ama onu nasıl ayarlarız bilmiyorum. 21.30'a çekelim mi çekmeyelim mi? Ama bu sefer de yurt dışı saatine göre 20.30 olacak. Ya da 22.30'da kalsın. Yorumlara da bir yazın da ona göre bir bakalım ona. Ona göre bir planlayalım kuşlarım. Naciye yine dayağı yedi gitti gördüğünüz gibi. Sizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bol bol yorum, bol bol vlog destek olun. Biz başka bir şey istemiyoruz. Evet, Sultiş ile Feride de geliyor zaten. Şurada kenardan geliyorlar arkadaşlar. Bak şuradalar. Yavaş yavaş geliyorlar. Gelsinler. O tarafta da varmış. Onu topladı onlar. Haydi gidek. Sizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol yorum. Destek bekliyoruz sizden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.